Evet arkadaşlar, bugün size kuşlarımızın yuvalarını nasıl folluğunu değiştireceğimizi anlatmaya çalışacağım. Daha önceden şöyle yeni temiz folluğumuzu altlığıyla beraber hazırlamamızı ben öneriyorum. Lütfen bu şekilde hazırlayalım ve yuvamızın yanına gelelim. Yuvamızın içinde kuşumuz varsa, ki eğer şu anda yok, önce bunu açıyoruz. Sonra bunları dışarı çıkararak yavrularımızı aktarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu 25 numaralı çiftimizin bu yılki ilk ağız yavruları. 5 tane yavrumuz var. Bunlardan 4 tanesi burada, bir tanesi de içeride. Evet, bunlardan arkadaşlar 2 tanesini gök mavi normal olarak görüyoruz. 2 tanesi yine kobalt mavi ve tarçini kanat şeklinde ve yine kuyrukları da kahverengi. Bir tanesi de annemize benziyor. Bu da kobalt mavi normal şeklinde çıktı. 5 yavrumuz da şu an gayet sağlıklı. Şimdi bunu değiştirdikten sonra bu eski olanın üzerine şu gördüğünüz şekilde içinde kalan kabukları tekrar almalıyız arkadaşlar. Bunlar da kalmasın. Temizliyoruz. Gerisi de temizlendi. Şimdi yavrularımızı şöyle tekrar yeni altlıklarıyla temiz olarak yerlerine koyuyoruz. Benim yuvalığımda 2 tane arka kapak var. Bunların bir tanesi altta sabit duruyor. Bunu açmıyoruz. Şurada da şunu anlatacağım arkadaşlar size. Bunları ben yaptım. İki çeşit yaptım. Yumurtada ve tüylenmemiş halde yavrudayken bu kapağı kullanıyorum. Bu şekilde içeriye ışık girmiyor. Fakat yavrularımız tüylendikten sonra özellikle sıcak havalarda şu gördüğünüz ızgaralı modeli yaptım. Bununla da tüylendikleri için ve kendi vücut ısılarını rahatlıkla koruyabildikleri için bu evrede ben bunu kullanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.